Merhabalar, bir bug videosuyla daha karşınızdayım. Baran Umay kardeşim söyledi. Buradan ona da selamlar. Şöyle arkadaşlar, şu markette almadığınız özel karakterler var mı bilmiyorum. Çok da bir işe yaramıyorlar gerçi ama. Atıyorum bende şu yokmuş mesela, 1.99 diyor. Bakalım nasıl olacak. 1.99'a direkt level 6'sını mı verecek? Ben de şu an sizin için deniyorum ilk defa. Yok, level 6'sını vermedi. Level 1'ini verdi ama hani şey. Sonrasında kendiniz kart toplayabilirsiniz büyük ihtimal. Kart falan açarsanız içinden çıkar. Başka var mı bakalım. Markette gözüken. Şu yokmuş mesela. Bu da 1.99'muş. Yani bir boka yaramıyor da işte char full gözüksün diye. En azından almak isteyenleriniz olabilir belki. Bakalım. Bu da 1.99'muş. Bunlar için zamanında 40-50 kaç paralar verdiler. Şu an 1.99. Bug mı değil mi bilmiyorum ama arkadaşlar evet. Ben de şu an artık bütün karakterler var. 3 tane eksikmiş. Onları da aldık. Bunlar da büyük ihtimal level 6 olur sonrasında. Bakıyorum başka var mı? Şu titanlar, mitanlar falan hepsi bu şekildeymiş arkadaşlar. Hazır bunlar şey olmuşken şuradan efsane bir paket açalım. Bakalım verecek mi ona? Merak ettim. Aynen veriyor. Buradan da arkadaşlar böylelikle aldığınız şeyler boşa gitmez belki. Hani yeteneklerden yetenek verecek mi acaba onlara? Aynen. Aldığınız yetenekleriniz, şeyleriniz boşa gitmeyebilir. En azından.
Evet arkadaşlar, şu an bu oldu. Bundan sonra işte artık bunlar da yavaş yavaş fullenecek. Gördüğünüz gibi burada geldi. Bu Titan'mış. Özel karakterler arkadaşlar 1.99 olmuş. Bilginize almak isteyen olursa bug mıdır değil midir bilmiyorum ama arkadaşlar bu şekilde bir bilgi aldık. İnşallah yani daha öncesinde de sıkıntı olmaz. Bakalım başka bir şey var mı? Maçın oyuncusu hala aynı. Kazı kazan bakalım. Kazı kazanda da hiçbir şey yok. Şu ne veriyor? Bir tane kazıyalım bakalım ya. Belki videoda bakmak keşfederiz. Yok. Lav kafa. Bir tane daha kazıyalım ya. Hadi bir tane daha kazıyalım. Şöyle. Ya bak işte bak. Bunu yapma ya. Tamamen gösterip vermemezlik yani. Şunu yapma işte. Şurada zaten yeşilli bir şey var. Acaba anasını satayım o kadar belli ki. Şuna bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ha, nadir paket de veriyormuş lan üçlü. Oğlum kaza kazının dışına sarkıtmışsınız gözüküyor. Nasıl adamlarsınız ya? Hayret bir şey. Elf kraliçesinin artı 8 zıplaması çıkacak. Bundan şimdiye kadar ne kadar kazıdıysam hiç çıkmadı. Videoda arkadaşlar sizin için kazıyım ya. Ne olacak ki sanki? 7'den 75 zümrüt olsun. Bakalım. Az çok belli oldu ne çıkacağı. <laughs> 3 elmas. Efsane Jack mi? Buradan arkadaşlar kazıdığım hangisi çıkarsa o olacak. Bu kaderimizi belirleyecek. Evet. Belli oldu kaderimiz. Aha siktir. Çıkar mı lan? Çıkmaz tabii ki de. Çıkmaz. Yani işte. Bunu böyle yapıyorlar. Bir tane daha kazımamızı istiyorlar. Ama oyuna gelecek miyiz? Tabii ki gelmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, başka tekrar bakayım da boşta bir şeyimiz kalmış mı? Hepsini çıkardık.
Hani çarınızı fulllemek istiyorsanız, tamamen ağzına kadar dolsun istiyorsanız çar, güzel bir fırsat. Şu an markette olan efsaneler 1.99 arkadaşlar. Şu kara büyücü bunlardan daha mı güçlü acaba ya? Neyse level 6 olduğunda göreceğiz. Garip de bir tipi var zaten. Evet arkadaşlar. Galiba başka bir bug'ımız yok. Şey ne oldu ya? Buradaydı. Ya şu para bug'ı gelse de şunu yapsak ya. Arkadaşlar şuna bak. Buraya yönlendiriyor. 15.000. Yani benim bunu almam için en az 1200 lira falan para vermem lazım. 1100 lira falan. Yo. 1000 küsür lira işte ya. 949'luk paket almamız lazım. Arkadaşlar başka da bir şey yok. Videoyu burada kapatıyorum. İnşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ready to let go. Ready to let go. Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go. Ready to let go. Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go. Ready to let go. Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.